Bu ne Sıdıka? Ha? Bu ne? İstersen demet demet koyalım üzerine, ha ne dersin? Lütfen şunu ince ince doğra. Lütfen. Kaç kere söyleyeceğim. Yine tuz unutulmuş. Ya ben size güvenemeyecek miyim? Ha? Tuzu ver. Beceriksiz! Özür dilerim Şule Hanım. Olur böyle mutfak kazaları, tamam. Sıdıka sen kilerden tuzu getir. Sen de burayı toparla hadi.
Yardım edebileceğim bir şey var mı? Ne yapayım?
Salatanın sosu hazırlanacaktı.
Anne.
Efendim?
Hayal.
Ne?
Hayal'e ne oldu?
Sen nereden biliyorsun?
Sıdıka abla anlattı sabah. Burada bir aile çalışıyormuş. Kaza geçirmişler. Trafik kazası. Hepsi ölmüş. Hayal kurtulmuş. O nerede? Görüşüyor musunuz Hayal'le? Hayal. Nerede?
Ah, misafirler geldi. Hadi gidip karşılayalım Nadir Beyleri. Hadi canım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Beril'cim, peşinen söyleyeyim. Hayatında böyle lezzetli şeyler yememişsindir. Konu lezzet olunca Şule'nin üstüne kimseyi tanımam. Değme şeflerde bile onun elindeki lezzet yoktur.
<laughs> Yol boyunca yemeklerinizi anlata anlata bitiremedi Nadir.
Hayır. Nadir Bey biraz abartıyor.
Ay işte bu kadar da mütevazıdır. Bu yüzden onun ne kadar iyi bir ev kadını olduğunu doğru düzgün kimse bilmez. Aslına bakarsanız her şeyiyle çok mükemmel bir insandır. Düşünsenize, koskoca bu evi tek başına idare ediyor. Sıfırdan alıp bugünlere kadar getirdiği dernekle yaptıkları da ortada. Ayrıca çok da iyi bir anne biliyor musun? Serkan gibi tuttuğunu koparan bir oğul yetiştirdi.
Sağ olun.
Dünya güzeli torunu da burada.
Pek tatlı maşallah.
Yıllardır bıkıp usanmadan peşinden koştuğu kızına da kavuştu. Nasılsın anne? Çok iyi görünüyorsun. Evet, iyisin. Bir yandan ailenin desteği, bir yandan psikolojik destek sana çok iyi gelmiş belli.
Aa, evet ben sormayı unuttum. Alp Bey'den memnun musunuz?
Alp mi?
Genco ben sana söylemedim. Biz Hande'yi Alp Bey'e götürmedik.
Neden?
Bir kadın psikoloğun onun için daha iyi olacağını düşündük.
Ben Genco'nun ayarladığını sanıyordum Leyla Hanım'ı.
Yani dünya çapında uzmanlığı olduğu için ben önermiştim. Ama siz rahat etmeyeceğini düşündüyseniz.
Öyle düşündük evet.
Kim olduğunun ne önemi var evladım? Önemli olan psikolojik destek almış olması yani.
Tabii canım. Sen nasıl hissediyorsun anne?
Yani iyi hissettiği ortada. Bugün ya en azından bir şeyler hatırlamaya çalışıyor.
Öyle mi?
Bugün belki bir şeyler hatırlar diye okula gittik beraber.
Okula.
Hı.
Nereden çıktı şimdi okul mokul?
Hande istedi. Ona iyi gelebileceğini söyledi. Yani ben de daha önce uzun zaman geçirdiği bir yere gitmek, orada zaman geçirmek hafızasını canlandırır diye düşündüm.
Ne oldu peki sonra hatırladı mı?
Hatırlamadı. Yani ufak bir hatırlar gibi oldu ama. Neydi Hande? Numaradan bahsetmişti değil mi?
Ben temizlerim Şule Hanım, siz rahatsız olmayın.
Yok ben hallederim. Affedersiniz.
Ne numarası?
Hiç.
Önemli bir şey değil zaten ya. Yani bir şey hatırlamadım.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Şule Hanım bugün çok garip.
Ne oldu kızım?
Ay ne bileyim, bir garip işte. Siniri sırf bize değilmiş. Bir görsen hiç kendi gibi değil.
Sabah bir tuhaftı zaten. Ha bir şey canı sıkkın ama ben anlamadım.
Yok yok. Onunki can sıkıntısı değil. Yani böyle bir diken üstünde gibi. Niye bu kadar gergin acaba?
Ay niyeyse niye. Biz işimizi yapalım da. Bize patlamasın yeter.
Yoksa Nadir Bey geldiği için mi böyle gerildi?
Ay saçmalama Gül'in. Nadir Bey ilk defa mı geliyor bu eve?
Ya Nadir Bey bu eve ilk defa gelmiyor tabii ki ama ilk defa bir kadınla geliyor. Yani onu kıskandığı için mi böyle davranıyor acaba?
Ay yok artık Gül'in. Adam Şule Hanım'ın rahmetli kocasının arkadaşı. O gözle bakar mı hiç Nadir Bey'e?
O işler hiç belli olmaz Sıdık abla. Ben ona da kadına da nasıl baktığını gördüm. Bal gibi de kıskanıyor işte.
Gül'in.
Bir şey söyleyeyim mi? Beril Hanım o kadar güzel, o kadar alımlı bir kadın ki Şule Hanım onu kıskanmakta çok haklı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.